Çantamda ne var onu göstereceğim. Adopt Me'de. Yani hediyelerde bir şey yok. Zaten arkadaşlar bazılarını göstermiyorum ama söyleyebilirim. Yani bayağı bir şey var. Bir hediye açtım. Şu çıktı. Sonra hot dog standı var. Sonra maymun propeller var. Sonra hook var arkadaşlar. O yani çok güzel bir şey. Çok hızlı pet kasıyoruz. Arkadaşlar bunların yani oynanıcı göstermiyorum. Çünkü yani hemen oyundan atıyor. Yani 50 saniyede iki kere atar. Sonra bir tane çalmak için bir şey var. Yani adını hatırlamıyorum. Sonra Da Vinci Propeller var. Öyle hatırlıyorum. Sonra köpek tasması var. Arkadaşlar sonra bir tane ip var. Sonra da zürafa var bir tane. Sonra bir tane kemik var. Sonra diğerine geçtiğimizde bir tane daha propeller. Arkadaşlar sonra bir tane el feneri. Bir tane böyle bilmiyorum değişik bir şey. Sonra böyle ne diyeyim, hook diyeyim burada. Evet, hook. Bir tane fare var. Sonra bir sürü de fare şeyi var. Ne diyeyim? Adı neydi onun? Tasma. Evet, tasma. Orada arkadaşlar bu meraklar da vardı. Onları göstermedim. Sonra balon var. Lama plush var. Lama plush arkadaşlar. Aslında fil plush da var. Onu gösteremedim. Sonra dinozor oyuncağı var. Sonra üstüne biliyorsun böyle adını unuttum yani. Bir tane racer var. Ne olduğunu görmek için aldım boş boşuna. Sonra bir sürü de top var. Geçelim diğerine. Sonra <coughs> sopa var arkadaşlar bir sürü. Sonra bir tane ya bilmiyorum adlarını bunu. Sonra bir tane ayıcık var. Arabalarında fazla bir şey yok. Araba hediye ederseniz sevinirim. Bir tane Jumper Van var. Sonra Human Bubble var. Sonra Pizza Nicole var. <laughs> Kesin yanlış söyledim, neyse. Sonra bir tane surf tahtası var. Sonra bir tane de araba var. İlk arabam. Çok sevinmiştim. 900 liraya aldım. Sonra bir tane şey var. Bisiklet. Sonra bir tane de patenim var. Zaten yemekleri göstermiyorum. Bir tane sandviç var o kadar. Aslında bir sürü şey vardı. Hepsini petime yedirttim. Pardon. Mezunun videosu geldi. Tamam, boşver. <laughs> Ne diyeyim? Triple stroller var. Üçlü stroller. Yani bebek arabası. Sonra bir tane üç tane tahtadan bebek arabası. Sonra roket bebek arabası. Sonra ikili bebek arabası. Sonra bir tane tekli bebek arabası. Sonra da normal bebek arabası. Evet, saçma oldu. Sonra bir tane pet kıyafetlerinde bir tane kanat var. Bir tane çiçek var. Bir tane neydi? Küpe var. Sonra bir tane kolye var. Sonra şapka şapka öyle öyle gidiyor. Altlarına gidiyorum. Sonra bunlar var. Ama petlere gelmeden çıldırmayın yani. Çıldırmayın çünkü petler aşırı iyi petler. Petleri anlatamam. Geliyoruz. Geldim. Gelemedim. <laughs> Hadi şimdi şok. Şok oldunuz değil mi? Yani böyle. Yani hadi.
Abi söyleyemiyorum bile. Hayır. Telefon düştü. Neyse boş ver. Sesi gelmedi zaten. Bir tane Kitsune var. Legendary yani efsanevi. Sonra Unicorn var. O da efsanevi hem de rare. Sonra bir tane Australian Kelpie var. Sonra Glypton var ama Mega Ride Puma. Mega. 16 tane. Mega Mega'dan bahsediyorum yani. Mega ne demek? Bunu Frost'ta mı ne veririm? Hayır, Frost'ta sadece Kitsune, bir tane Unicorn vermezseler de Mega'yı veririm. Çünkü Frost'u çok istiyorum. Sonra bir tane sıradan bir kedi var arkadaşlar, cat. Yani ilk başta çıkan yumurtadan. Bilmiyorum ya. İlk petlerim. Ah tamam, boş yaptık. Kedi işte. Bir tane köpek var. Sonra bir tane fosil petlerden Gronion Slot var. Abi bak bak. Bu Robin kuş. Bu değerlendi. Değerlendi dediğimde daha şu anda fazla değerlenmedi ama oyunda yok yani sayılı kişilerde var. Legendary Pet'e veririm. Ya da Right Pot veya Fly Potion'a veririm. Sonra bir tane fosil pet Tasmanian Tiger var. Bu arada arkadaşlar Glypton da şey fosil egg'ten çıktı. Sonra yok, trade aldım. Doğru ya. Tasmanian Tiger var. İlk petlerimden biri. İlk fosil petlerimden biri. Şu kesin var ya, onu T-Rex'e ya da Dodo'ya veririm arkadaşlar. Ya da 3 Right Potion'a. Kitsune'ye veririm. 3 Right Potion veya Dodo'ya veririm. Ya da T-Rex. Çünkü Kitsune çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.